Bak şeyler Allah. Ne? Vallahi gözler kapalı. Bitmek üzere yani. Azalıyor gittikçe. Gençler yetişmiyor yani. Çırak yetişmiyor. Yavaş yavaş yapmaya çalışıyoruz bu işi. 50 yıldır böyle dönüyor. Kayalardan kesiliyor. Bunlar dövme yapmak için birebir bir taş. Yok, bir zararı yok. Kırılma falan yok. O dökülmediği için genellikle bu taşlardan kesiyorlar. Bulgur makinesi genellikle bulgur yapıyor. Köftelik, pilavlık, simidini falan çıkarıyor. Şu iki taşımız da dövme yapıyor. Tarhanacılara Maraş'ta genellikle firik yapıyorlar. Onlar için dövme yapıyoruz. Bu eleme sistemi. Bu da dövmenin taşını ayırıyor. Bir taş ayırıcı, bir taş ayırıcı. Bu da depo. Yani 6. ayda başlıyor, 11. aya kadar tam yoğun şekilde çalışıyoruz. Ya mesai yapıyoruz. Yani 6 ay içinde.
Evet, malumunuz zamana inat. Değirmenimizi sizler de gördünüz. Ayakta kalmaya çalışıyor. Ama bizler mahallelerimizde, özellikle bizim kendi mahallemizde kadim kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz değirmen bizim kültürümüzde var. Her kültürde var. Fakat şimdi fabrikasyon sistemiyle yiyeceklerimiz paketleniyor ama burada gördüğünüz üzere doğal taş değirmeni dediğimiz, yani taştan öğütülen ürünler adeta tarlamızdan sofraya taze lezzet sunuyoruz. Burada faaliyet gösteren değirmenimiz bizim 50 yıl aşkındır. Değirmencilik faaliyeti gösteren bir ailemiz. Babadan oğula geçmiş bir şey. Yavuz kardeşimiz şimdi burayı işletiyor.
Sadece kendi mahallemizden değil, biliyorsunuz değirmen kültürü artık bitmeye başladı. Değirmenlerimiz her mahallenin bir değirmeni olurdu. Fakat son zamanlarda değirmen fabrikasyon sistemine geçince değirmenler kapanıyordu. Fakat Yavuz kardeşimiz işini de temiz yapan, düzgün yapan bir arkadaşımız. Dolayısıyla işleri de Allah'a şükür iyi. Şu sebepten iyi. Vatandaş her bir bölgeden, yani sadece kendi mahallemizden değil, civar mahallelerimizden de buraya insanlarımız hem unluklarını hem bulgurluklarını, mısırı, nohutu, mercimeği ne varsa burada doğal taş değirmen sayesinde sofralarına daha lezzetli bir yiyecek koyabilmek için değirmenimize getirir. Burada öğütülür, sofralarına gider.